Karşınızda Serkan Yeşilyurt.
Serkan Yeşilyurt.
Nasıl gidiyor çalışmanız az?
Mis gibi valla, 500 oyla geleceğim. Bunları zaten paspas salladım.
500 alsan hepsini efendim katlıyorsun başkan. <laughs> Şimdi
Şimdi hurdacı arabası demiş. Hurdacı geldi. Bahır alırım, alem alırım, alem silah alırım, hurdacı.
Sonuçlar ne olacak? Yoğun bir çalışma yaptınız.
Ya şampiyon olacağım ya da sonuncu olacağım.
<laughs> Efendim şimdi kazanmazsınız efendim, yani hurdacı mı olacaksınız?
En fazla alacağım 5 oy ya da 2.
Bak bu tamam.
Öbürleri düşünsün.
<laughs> Efendim kazanan düşünsün değil mi?
Aynen o şekilde. Kazanan dostluk, hayat olsun. Yasin abi ne diyorsun bu konuya? Yasin abi söylesene Yasin abi.
Serkan sen gönüllerin başı.
Hey maşallah.
Seni belediye başkanı olarak görmek istiyoruz.
Bir şöyle yaptım ya.
Siyasi olarak.
Sistem bu.
Valla Türkiye'de size bir ilgi var.
Verirse var.
Muhtarlıktan başla.
Ya vallahi.
Kaybedersen muhtarlık.
Muhtar yok.
Muhtarla zaten silme geçerim. Ne yapayım ki? <coughs> Ceyhun abi bak biz aynı arkadaşız. Orada muhtarla silme geçmez miyim?
Başkanım şimdi sürekli oy vermezseniz hurdacı oluyorum. Size oy verin. Süle bak oy kalıyor.
Arkadaşlar bana verin oyu, hayatınızı yaşayın.
Seslen başkanım seslensene.
Hurdacı olurum.
Süle.
Yapma ya.
Süle diyor süle süle bir şey olmaz. Yok ya. Başkanım söyle söyle bir şey başkanım söyle bir şey olmaz. Zaten herkes sakindir. Başkanım söyle de başkanım hadi başkanım hadi başkanım. Söyle başkanım söyle.
Serkan unutma abi. İsmail'e bakma.
Hadi başkanım.
Eğer kazanamazsam kesin ve kesin hurdacı olacağım. Hurdacılar kralı Serkan Yeşilyurt candır, gerisi heyecandır. Takipte kalın. Seviliyorsunuz.